Sevgili dostlar merhaba. Sizi bazı konular hakkında bilgilendirmek istiyorum. 7 Aralık Pazartesi günü Aşk İçin Gelmişiz albümünü sizlerin beğenisine sunduk. Bu albümde yer alan eserler aşka, dostluğa, sevgiye ve insana yazılmış en güzide eserler arasında yer alıyor. Bu albümün amacı tüm dünyada dalga dalga yayılmak istenen sevgisizlik, nefret, kin, öfke, mutsuzluk, düşmanlık, dışlamacılık, ayrımcılık gibi kavramlara karşı asırlardır bu topraklarda yaşamış olan aşk ehlinin, gönül dostunun eserlerinin nasıl cevap olduğunu önce hatırlamak, sonra hatırlatmaktır. Ve o eserlerdeki anlayışa ve anlatıma ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu da önce hatırlamak, sonra hatırlatmaktır. Benim için ilklerin albümü oldu. İlk kez bir deyiş seslendirdim. İlk kez bir halk türküsü seslendirdim ve ilk kez ilahi seslendirdim. Ve bu albümün ilk eserini de Altın Kelebek Ödülleri'nde sizlerle paylaştım. Aşık Daimi'ye ait olan ve düşünce dünyamdaki insan tanımını ve kavramını adeta yepyeni bir boyuta taşıyan, çığır açan, kainatın aynasıyım deyişini bu albümde seslendirmek istedim. Eser hak sahiplerinden gerekli izinleri alarak deyişi albüme okudum. Ve ilk olarak da Altın Kelebek Ödül Töreni'nde milyonlarca izleyiciye bunu paylaşmak için gün saydım. Tamamıyla saf ve temiz bir niyetle bu deyişi seslendirdim. Ancak sonrasında bazı dostlar ve kardeşlerim bana özellikle deyişi seslendirme adabına uygun olmayan hareketlerim olduğunu hatırlattılar. Adeta dans figürleri yaparak deyişi seslendirdiğimi ve bunun kesinlikle deyiş seslendirme adabına uygun olmadığını fark ettirdiler. Kesinlikle istemeyerek, bilmeyerek incittiğim, kırdığım bütün dostlardan burada özür dilerim, af dilerim. Elbette ehli benden çok daha iyi bilir. Elbette ustalarımız, büyüklerimiz daha iyisini, hatta en iyisini bilirler. İkinci bir husus da deyişte seslendirmediğim bölümler olduğunu söylediler. Aynı şekilde Kainatın Aynasıyım'ı YouTube'da ve diğer video kanallarında seslendiren deyiş ustalarının da bazı bölümleri okumadığını gördüm. Dolayısıyla da bunun bir problem olabileceğini aklımdan hiçbir zaman geçirmemiştim. Ancak yine bu konuda da eğer incittiğim, kırdığım dostlarım varsa onlardan da burada özür dilerim, af dilerim. İnşallah sevgiyle, mutlulukla ve her daim anlayışla birbirimizin yüzüne bakmak dileğiyle. Sevgiler.